Alarm sesinden nefret ediyorum. Sus ya sus. Nasıl ya? Yoksa ben istemeden zamanı mı kontrol ediyorum? Ama nasıl? Elif.
Efendim?
Elif, senle bir şey konuşmak istiyorum.
Ne konuşmak istiyorsun?
Şey, burası biraz kalabalık. Burada söylemesem.
Nerede konuşalım?
Okul bahçesine ne dersin? Oradaki bankta konuşsak.
Olur. Öğle arası görüşelim.
Öğle arası görüşürüz.
Konuşurken kızardığını fark ettin mi? Yoksa aa anlamalıydım ya hareketlerinden.
Neyi anlamalıydın?
Fark etmedin mi? Besbelli senden hoşlanıyor işte. Nasıl fark etmedin?
İnşallah düşündüğüm şeyi söylemez.
Diyelim ki söyledi. Ne yapacaksın? Kabul mü edeceksin?
Tabii ki de hayır. Baksam sence bu tipe mi bakarım?
O zaman neden buluşma teklifini kabul ettin?
Herkes içinde onu kırmak istemedim.
Tam hatırlayamıyorum. Elif'le buluşmuş muyduk acaba? Buluşma teklifini kabul edeceğini biliyordum.
Ne kadar da salak. Gerçekten pis diye bir şey alacağını sanıyor. Bana bir şey diyecektin. Dinliyorum.
Aslında sen de fark etmişsindir sana karşı ilgimi.
Maalesef fark ettim. Söyle, dinliyorum seni.
Şey, ben sanırım senden...
Buna, bu kadar yüzü ne zaman verdim ben? Harbici aptal. Hala kabul edeceğimi sanıyor.
Hatırlıyorum. Ona söylemiştim. Ama o an birden zaman durmuştu. Ama neden? Ya da durduysa ben neden hareket edebiliyordum? Of, kafam çatlayacak. Düşünmek istemiyorum.
Murat, yarın bir şeyler mi yapsak? Biraz eğlensek mi?
Olur, neden olmasın? Hatta sen bizim eve gelirsin. Sana koleksiyonumu göstereceğim.
Şey, ben de gelsem, görsem olur mu?
Hatta o gün yeni açılan bir yer var. Oraya gideriz.
Bak, o da olabilir. Hiç tek yapacak çok şey var.
Bana cevap vermediniz. Geleyim mi ben de?
Başka zaman gel. Biz biraz böyle iki kişi takılmak istiyoruz.
Ama geçen hafta da benimle takılmadınız. Hatta önümüzdeki hafta takılırız demiştiniz.
Of, bir rahat bırak ya.
Ama siz benim tek arkadaşımsınız. Ah, kafamdaki bu saat sesi de neyin nesi? Biri bu kafamdaki alarmı kapatsın. Sus ya sus. O arkadaşlarım beni hiç aralarına almadı. Aslında kötü çocuk değildim. Keşke onlar benim tek arkadaşım olmasaydı. Belki, belki biraz daha sosyal olsam daha mutlu olurdum. Acaba duygularımın zamanla ilgisi var mıdır? Evden çıkarken acaba ailemden izin almalı mıydım? Sanki alsam ne olacak? Beni umursayacaklar. Keşke annem yanımda olsaydı. Her ne olduysa ondan sonra oldu. O yanımda olsaydı bu halde olmazdım. Artık sebebini biliyorum. Zaman sadece hiçbir şey hissetmediğim zaman akıyordu. Ya da zaman değil de ben durmuş olabilirdim. Zaman hep acıda duruyordu. Herkes zamanı suçladı. Ben ise annemin yokluğunu. Bazı çocuklar büyür, bazıları zamanı durdurur. Çünkü ilerlemek cesaret ister.